Bölüm yüz kırk dört. Hasta ziyareti ve cenaze uğurlamak. Hadis sekiz yüz doksan dört. Bera İbni Azib'den, Allah ondan razı olsun, rivayete göre şöyle demiştir. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem bize hasta ziyaretini, cenazenin arkasından gitmeyi, aksırana yarhamuke Allah demeyi, yemin edenin yeminini yerine getirmesini temin etmeyi, haksızlığa uğrayana yardım etmeyi, davet edenin davetini kabul etmeyi ve selamı yaygınlaştırmayı tavsiye etti. Hadis sekiz yüz doksan beş. Ebu Hüreyre'den, Allah ondan razı olsun, rivayet edildiğine göre Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Müslümanın Müslüman üzerindeki hakkı beştir. Selam almak, hasta ziyaret etmek, cenazenin arkasından yürümek, davete icabet etmek, aksırana elhamdülillah derse yarhamüke Allah demek. Hadis sekiz yüz doksan altı. Yine Ebu Hüreyre'den, Allah ondan razı olsun, rivayet edildiğine göre Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Allah kıyamet gününde şöyle buyurur: Ey Adem oğlu, hastalandım, beni ziyaret etmedin. Adem oğlu diyecek ki, sen alemlerin Rabbi iken ben seni nasıl ziyaret edebilirdim? Allah da falan kulum hastalandı, ziyaretine gitmedin. Onu ziyaret etseydin beni onun yanında bulurdun. Bunu bilmiyor musun? Ey Adem oğlu! Beni doyurmanı istedim, doyurmadın buyurur. Adem oğlu, sen alemlerin Rabbi iken ben seni nasıl doyurabilirdim der. Allah da falan kulum senden yiyecek istedi, vermedin. Eğer ona yiyecek verseydin, verdiğini benim katımda mutlak bulacağını bilmez misin?
Ey Âdemoğlu, senden su istedim, vermedin buyurur. Âdemoğlu, Ya Rabbi, sana nasıl su vereyim? Sen alemlerin Rabbisin. Allah buyuracaktır: Falan kulum senden su istedi de vermedin. Eğer ona istediğini verseydin, verdiğinin sevabını katımda bulurdun. Bunu bilmez misin? Buyurur. Hadis sekiz yüz doksan yedi. Ebu Musa'dan, Allah ondan razı olsun, rivayet edildiğine göre Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu: Hastayı ziyaret edin, aç olanı doyurun, esiri kurtarın. Hadis sekiz yüz doksan sekiz. Sevban'dan, Allah ondan razı olsun, rivayet edildiğine göre Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu: Bir Müslüman hasta bir Müslüman kardeşini ziyaret ettiğinde ziyaretinden dönünceye kadar cennet hurfesi içindedir. Ey Allah'ın elçisi, cennet hurfesi nedir? Dediler. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem, zamanı geldiğinde toplanan cennet yemişidir buyurdu. Hadis sekiz yüz doksan dokuz. Ali bin Ebu Talip'ten, Allah ondan razı olsun, rivayet edildiğine göre Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemi şöyle buyururken işittim demiştir. Bir Müslüman hasta olan bir Müslüman kardeşini sabahleyin ziyarete giderse yetmiş bin melek akşama kadar ona rahmet okurlar. Eğer akşamleyin ziyaret ederse yetmiş bin melek onun için sabaha kadar rahmet ederler. Aynı zamanda o kimse için cennette toplanmış meyveler vardır. Hadis dokuz yüz. Enes'ten, Allah ondan razı olsun, rivayet edildiğine göre Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle demiştir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin hizmetinde bulunan bir Yahudi çocuk vardı. Günün birinde hastalandı. Peygamber onu ziyaret edip başucunda oturdu ve ona Müslüman ol buyurdu. Çocuk da babasının düşüncesini öğrenmek için onun yüzüne baktı. Babası, Ebu'l Kasım'ın çağrısına uy dedi. Çocuk da Müslüman oldu. Bunun üzerine Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, bu genci cehennemden kurtaran Allah'a hamdolsun dedi ve dışarı çıktı.